Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny üç oynayacağız arkadaşlar. Granny üç oynayacağız. Evet arkadaşlar. Neydi arkadaşlar? Granny üç istenmişti arkadaşlar. Ben de Granny, Granny üçü oynayacağız arkadaşlar. İlk önce video geçişimize geçecek. Evet arkadaşlar, Granny üç Granny üçe hepiniz hoş geldiniz. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane Slendrina var arkadaşlar. Bak, bunlar da var arkadaşlar.
Ne yapak? Pet motor. Sen olmasın bu sefer. Hadi arkadaşlar video.
Devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar video, video like like atın arkadaşlar. Falan emek veriyorum ki. Devam için like atın arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Valla bence bizim eleman kaşınıyor arkadaşlar. Kusura bakmayınız da. Yani birisinin evine giriyorsun yani. Ben olsam girmezsin. Böyle işe karışmayı sevmem. Ama bana karışan birisi olsa şu an ne yapardım? Ben on sekiz yaşında olsam onun, onun var ya. Güreş tutardım yani. Al bak bu büyü geldi. Bak büyü bize vuruyor. İşte vuruyor arkadaşlar. Büyük baba bize vuruyor. Evet arkadaşlar. Day one. Yani birinci gün. Şimdi arkadaşlar Allah'ını seversen ya.
Hadi hadi hadi. Bunu açacağız. Bak bir tane kardeş, kardeş istemişti. Bir arkadaşımız istedi. O için yapıyorum. Normalde hiçbir zaman yapmam. Siz istediğiniz ben yapıyorum arkadaşlar. Bana ne?
Burada bir tane tuhaf birisi açıyor vallahi. Bir tane vurdum ölecek ha. Arkadaşlar bu ailede normal bir insan yok ya.
Kapan yaptılar arkadaşlar. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle. Yakıramıyor muyuz? Yok. Hı? Zekalı. Tövbe. Tövbe. Arkadaşlar bu da güzel bir oyun da. Biraz zor, daha da zorlaştırmışlar arkadaşlar. Ama Slender'ına da yok arkadaşlar. O hayalet yok zaten. Olsaydı şu ana kadar sıkıntılıydı arkadaşlar. Silah anahtarı var. Weapon key. Weapon key.
Silah anahtarı diyor.
Buraya aç aç aç. Hadi aç aç. Açalım. Alırız. Al. Dur arkadaşlar. Ha, arkadaşlar tabii ki açmıyorum. Şu Abone Padlock. Padlock diyor. Burada bir tane timsah var. Anahtar çok lazım arkadaşlar. Bunu buraya atıyoruz arkadaşlar. Bu kadar korkutucu yapmışlar ki arkadaşlar.
Buraya da açacakmışız. <clears throat> Buraya da açacağız arkadaşlar. Biraz geç kaldık arkadaşlar. Kusura ne ya? Yani geç kaldık arkadaşlar. Tam erken olan erken şey yapamadım arkadaşlar. Aralar videoları erken şey yapamıyorum. Evet. Ve kas neydi, güvenlik anahtarı istiyor, kasa anahtarı falan. Safety. Buraya da bir şey daha yok, burası zaten açılır. <clears throat> Koyun var arkadaşlar, şansa bak. Burayı da açtı. <clears throat> Elektrik lazım. Buraya açabilek. Bir tane karakter var. Ve bu silah vermez. Biz bunu ne yapak, öldürek. Kalk kalk kalk. Buraya teli koyak. Böyle bir Granny, Granny Chapter, normal Granny ile Granny Chapter iki yapmışlar. Geçemiyoruz ki. Geçtik. <clears throat> Arkadaşlar bu Granny'deki sesler
A few moments later.
nereye koyacağımı biliyorum. Evet arkadaşlar, buraya veriyoruz. Heh. Nasıl bu? Arkadaşlar bu evden kaçmak için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Daha yapmak gereken bir sürü şey var arkadaşlar. Veya şey lazım arkadaşlar. Weapon, weapon key vardı. Onu alıp ha burada Teddy var. Şansı bak. Bakayım bu kardeş nerede? Eee? Ee? Kardeşim buradan nasıl kaçacağız? He? He? E? E? He? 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 Arkadaşlar bu ölmüş. Allah rahmet eylesin. Rahmetli'nin aya rahmetlinin de ayakları bitmiş yani o kadar. Granny'nin ayak numarası seksendir. Bu Granny'nin Granny'nin kocası da neydi? Grandpa da yüz, yüz iki ayağı yüz iki numara. Ne diyorum ya, Allah'ını seversen. Arkadaşlar Granny oyununda bu teliyi almak sıkıntılı. Te, bu teliyle bir sürü şey var. Yani Granny falan bu teliyi alınca çıldırıyor. Burası burası burası. Tamamdır. At buraya. At. He, dondurdu. Lan bu bücür lan. Ciddiyim bücür lan. Bizden kısaymış bu. İlk bölümde bizden uzun sanıyorum ne? Bizden uzundu. Buradan alamıyor muyuz?
Zıplayamıyoruz ki. Şöyle. Silah anahtarını almadık bile ya. Shit ya, bu lazım arkadaşlar. Belki kaçarız arkadaşlar. Ya da kaçmayız ya. Arkadaşlar.
Kablo istiyor, kablo istiyor. Allah'ım. Allah'ın kablosu. Ya. Lan. Hadi silaha doğru gidelim. <clears throat> Arkadaşlar aldık. Bu bize çok önemli bir şey. Değil bu şey değil. Bu elimizdeki yay. Taşları toplamak lazım arkadaşlar. üç üç tane falan toplayabiliyormuşuz. Aa, burada da olur ha. Parlak, parlak bir şey görüyorum.
Burada bir şey var mı? Yok. Sanırım ya. Aç burayı. Bir şey yok ya. Allah'ını seversen. Bayağı eski arabaymış ya. Reisin bin sekiz yüz yıllar esmişine gelsin. Latife. Ne diyorum oğlum? Allah'ını seversin ya. E ne yapacaktım ya? Aşağı ineceğiz ilk önce. Aşağı ineceğiz. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar. Vuruyoruz burayı. Hadi lan. Çok yavaş ha. Oo, bu elimizdeki şey çok lazım. Crowbar al. Şansı bak. Kardeş yapabiliriz. Ama önce bu arada korkutucu bir şey olmuş ya valla. Bak gel. Bir tek burası kilitli arkadaşlar. Burası çok kolay. Vay Allah Allah. Burada taht. Odun var. Her şeyi alıyorum artık arkadaşlar. Kibrit alıyorum. Arkadaşlar petrol key'i unuttuk. Burayı da açık. Açalım daha. Bunu aç. Hadi. Lan nerede? Yanlış yerde. Nereye Şakaları geliyorum ya valla. Her yer döşeme sesi. Evlerde yaş. Tırış diye bir ses çıkıyor. Bunu atacağız. Odun lazım zaten. Odun yukarıdaydı. Ben odun almaya gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarı doğru gidiyoruz. Bak. Yüksek bir yerimiz var. Ve tırmansak Granny ile de bir şey yapamaz yani, gelemez. Gelmesin zaten bize ne. Şimdi o örümcek değil, o örümcek diyorum ya, of. Şimdi o karga gitmiştir arkadaşlar, bakak. Evet arkadaşlar, karga gitmiş. Lan ben bunları ne yapacağım ya? Vallahi Allah'ını seversen. Bize boş boş şey geldi. Trenden kaçmayacağız, tren çok zor. At. Video çok uzun sürmüş arkadaşlar. Bize elektrik falan kablo lazım. Tahta istiyor arkadaşlar. Levyeyi alacağız. <clears throat> Arkadaşlar videoları durdurmak zorundayım. Çok uzun sürüyor arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bunu şuraya koyuyoruz. Yanlış yok ya, başka bir şey tak. Takıyor bu, bu nereye takılıyor ya? Herhalde bir aşağı aşağı bir yere takıyor. Takılıyordur. Oraya doğru gideyim. Arkadaşlar Granny üç videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kaç, kaçamadık. Video çok uzun süre, sürdü. Arkadaşlar, diğerki videoda Granny, Granny bu bu kapıdan kaçacağız arkadaşlar. O yüzden like istiyorum arkadaşlar. Şöyle düş. Allah'a düş, düştük. İşimiz bitti arkadaşlar bak. Bu nasıl bir şey lan? Ben hayatımda böyle bir psikopat görüyorum. Psikopat hayvan görüyorum. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle bu tarzda Granny videonun bu tarzda Granny videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.